Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kendi bakım kutumu göstereceğim. Bakım kutu dediğim ojelerimin, saatlerimin vesaire krem e, oldukları bu şekilde bir kutum var. Ve bunun içindekileri sizlere tek tek göstereceğim. Hemen başlayalım. Evet, açtık. İlk olarak saatlerden başlamak istiyorum. İki tane saatim var. Bir arkadaşlar bu şekilde kare. Markasını bilmiyorum arkadaşlar. Kare böyle siyah kulpları var. Sayıları da yok. Bu şekilde bir saat. İkinci saatimde bu şekilde çok renkli giyindiğimde takıyorum bunu. Siyah beyaz haricinde böyle renkli cıvıl cıvıl şeyler giydiğimde bunu takıyorum. Unicorn var üstünde de. Bu da sayılı. Şimdi arkadaşlar e, bir aseton gördüm. Bunu da göstereyim. Çok çabuk tükeniyor tabii ki. Oje değiştirmeyi seven insanların asetonları çok çabuk tükeniyor. Şimdi arkadaşlar o zaman ojelere geçelim. İlk olarak arkadaşlar şu şekilde pembe rengi bence gayet güzel. Hatta bununla kılıf boyamıştım. TikTok'ta da izleyebilirsiniz. Bu şekilde. Çok güzel olmuştu gerçekten. Markasını bilmiyorum. Non Amor yazıyor bu şekilde üstünde. Bu şekilde bir oje. Sıradaki ojemiz Mirror Effect yazan bu şekilde bronz renkte ve gerçekten ayna gibi görünen, yani tırnağa sürdüğünde ayna gibi görünen ve asla çıkmayan bir oje. Yani asetonla bile çok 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 zor çıkardım. Bu da bu şekilde bir oje. Şimdi arkadaşlar minyatür ojelere geçiyoruz. Bunun dışındakilerin hepsi minyatür. Evet, ilk olarak şöyle bir oje buldum. Böyle sarı, neon değil de daha değişik bir sarı tonunda. Üstünde P A yazıyor ve bu şekilde P A markası galiba. P A markası hiç duymadım ama. Ve şimdi de küçük böyle minyatür yine mavi. Bu mavi tonunu arkadaşlar çok beğeniyorum. Gerçekten çok güzel bir mavi tonu. Ve üstündeki markası her neyse silinmiş. Tekrar alamayacağız. Markasını da yani bilmiyorum, unuttum. Bu şekilde bir oje. Şimdi arkadaşlar bundan sonra gelecek ojeler aynı seriden. Golden Rose Wow serisinden siyah oje. Yine Golden Rose Wow serisinden ee, saydam beyaz oje bu şekilde.
Yine Golden Rose Wow serisinden iki tane glitterlı ojeler. Bunların yani glitterları o kadar güzel ki. Hatta tekrardan kılıfını göstereyim, fark ettiyseniz üstüne glitterları sürmüştüm. Bunlar hiçbir şekilde sim değil, bu ojeler. Ve gerçekten yani şu an o kadar parlıyor ki belki kamerada görünmüyor. Şimdi e, bu şekilde yine Golden Rose Wow serisinden bir oje arkadaşlar. Bu şu an tırnağımda olan ojeler. Bakın arkadaşlar. Rengi gayet güzel. Ben bunu da çok seviyorum. Ve son olarak bu şekilde nasıl desem bordo gibi ama kırmızı rengi çok canlı olan bir renk. Yine Golden Rose Wow serisinden bu şekilde bir oje. Neden küçük alıyorsun derseniz arkadaşlar şöyle bir cevap vereyim size arkadaşlar. Ee, şimdi böyle büyük aldığımda yani okul zamanında kastediyorum. Sürünmüyordu. Sonra çürüyordu, gidiyordu, yani mahvoluyordu. Bu nedenle ben de küçük almaya başladım. Biterse yenisini alırım. Bu şekilde hiç çürümesinden daha iyi diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar lip balmlara geçelim. dört tane, evet dört tane lip balmım var. İlk olarak birincisi bu şekilde Nivea'nın Hydro Care. Evet, Hydro Care olan bir lip balmı. Gerçekten çok ferahlatıcı bir kokusu var. Ve yani uzun süre dudağınızda kalıyor ve ben çok seviyorum. Bu şekilde e, altındaki desenleri de ben yaptım arkadaşlar. Böyle maviyle inek desenleri yaptım ve yapıştırdım. Bu şekilde görünüyor. Bunu e, görünecek bir yere almak istiyorum. O zaman bunları arkaya alalım. Zaten hepsini gördünüz. Bu şekilde bunu koyuyorum. Sıradaki lip balmım Cherry Shine. Cherry Shine'ın bu şekilde çok güzel kokan, harika, rengi de pırıltılı böyle. Göstereyim hatta. Böyle parlayan ama fazla renk vermeyen bu şekilde aşırı güzel kokan, gerçekten tavsiye ediyorum almanızı, almanız gerek yani. Bu şekilde yine desenler yaptım. Bunun desenlerinin daha güzel olduğunu düşünüyorum. Sizin kararınız ne? Bu da bu şekilde yine Nivea'nın Nivea'nın bir lip balmı. Şimdiki arkadaşlar e, Marcelas, Le Petit Marseillais olan bir markadan bu şekilde bir lip balm. Bu da arkadaşlar hafif bitki kokulu, hafif vazelin kokulu, biraz da sakız kokulu. Gayet güzel.
Hepsinin kokusunu da ayrı seviyorum. Hepsinin kokusu da çok güzel. Ee, şimdi arkadaşlar baya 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 çok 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 eski bir lip balm'ı göstereceğim. Baby Lips. Tabii ki de Baby Lips. Arkadaşlar ben e, eskiden Baby Lips markasını çok seviyordum. Her yani her rengini almak istiyordum. üç tane falan Baby Lips aldım arkadaşlar. Ve çok çabuk bitirdim gerçekten. O kadar seviyordum ki. Ve bu da arkadaşlar bu şekilde bu kadar kalmış. Bu da yine sade şu pembe görünen yerler ruj büyük ihtimalle. Şimdi onu da göstereceğim. Bu da bu şekilde bayağı eskilerden kalma bir Baby Lips. Şimdi söylediğim ruju göstereceğim. Daha doğrusu ruj diyoruz biz buna ama bu bir e, rujdan kastım renklendirici olarak ben şey yapıyorum. Lip balmımı sürüyorum. Lip balmımı sürdükten sonra şöyle ortasına sürüyorum ve dudağıma yayıyorum. Yani şöyle yapıyorum. Sürdüm. Ve ardından bunu alıyorum. Ortasına sürüyorum. Yayıyorum ve hafif böyle renklendirmiş oluyor. Bunun markası da Flormar'dan bu şekilde mini lipstick olan bu şekilde bir marka. E, fakat bunu sürdüğümde aynı işlemi uygulamıyorum. Zaten rengi olduğu için yapmıyorum. Artık az malzeme kaldı. Şimdi arkadaşlar bu şekilde Mega Clear olan Brow Lash maskarası. Gördüğünüz gibi arkadaşlar siyah değil. Ve ben bunu çok seviyorum. Bayağı güzel bir maskara olduğunu düşünüyorum. Şurada dursun. Evet, şimdi de arkadaşlar bir tane kremim var. Pek krem kullanmayı sevmiyorum. Çünkü e, ders çalışırken falan sürekli elime kalem alırken böyle kayıyor elimden kalem. Pek hoşuma gitmiyor. Bu şekilde arkadaşlar Cinderella'lı çok güzel bir kremim var. Ben bunu çok seviyorum. Gratis'ten aldım. Bu şekilde de görünüyor. Markası da B B T'den. Bu şekilde. Gerçekten çok güzel de kokuyor. Evet. Tavsiye ediyorum ama arkadaşlar ben bir kere bunu kullandığımda e, şöyle kötü bir anımı anlatayım. Yüzüme sürmüştüm ve e, sanırım ayağım çok kötü bir yere takılmıştı ve e, bayağı bir kanadı. Ardından ağladım ve yüzüme sürdüğüm krem nedeniyle çizgiler oluştu ve gitmedi akşama kadar. Neyse ki bir sonraki sabah gitti.
Şimdi arkadaşlar bir tane küpem var. Diğer küpelerimi başka yerde, yani başka yere koyuyorum. Burada bir tane küpem var. Sürekli kullandığım bir küpe olduğu için. Bu şekilde yuvarlak top şeklinde küpeler. Siyah renkte. Çok seviyorum ve kullanıyorum. Ve arkadaşlar göster e, göster göstereyim, evet. <laughs> Bence de göstereyim, yoksa anlamayacaksınız. Ee, arkadaşlar şu şekilde bir benim günlük tarzı içine resimler de çizdiğim şu şekilde Barbie bir e, kitabım, kitap değil de defterim var. Ve ben bu defteri arkadaşlar resim vesaire çiziyorum. Okula gittiğimde, şu an evde olduğum için takmıyorum ama okula gittiğimde büyük ihtimalle takarım. Ve onun kilidi. Okul dolap anahtarım şu büyük olanı. Şu küçük olanı da kilidin anahtarları. Ve son olarak iki tane küçük tel toka. Bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Çünkü arkadaşlar ben sizlere bakım ürünlerimi gösterdim ve ne işe yaradıklarını tavsiyeler de verdim. Ee, umarım yardımcı olmuşumdur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Videomu beğenmeyi de unutmayın. Hoşçakalın.